Değerli Ergin Gayrimenkul takipçileri, hepinizi Çanakkale Merkez Bodurlar Köyü'nden sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Değerli takipçilerim, bugün Kaz Dağları'nın merkezi olan Bodurlar Köyü'ndeyiz. Gerçekten çok harika, çok güzel, doğa harikası, saklı bahçe dediğimiz, saklı cennet dediğimiz çok güzel bir tarlamızın kısa bir tanıtımını siz değerli izleyicilerime tanıtacağım. Değerli takipçilerim, Bodurlar Köyü'ndeki tarlamız yüz otuz ada dört parsel sekiz bin metrekare müstakil bir parselimiz var. Bu parselimiz görmüş olduğunuz buradaki tarla yoluyla beraber tarlamıza çok rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra değerli takipçilerim, Çanakkale Bodurlar asfaltına ikinci parsel, etrafı ormanlarla çevrili. Bunun yanı sıra tarlamız kesinlikle imarsızdır. Tarlamızda elektrik su yok ama en yakın elektrik direklerine iki yüz metre mesafesi var. Ben size güneş enerjisini tavsiye ediyorum. Suyu da sondajla ya da depoyla, e, kura, e, konteynerin üzerine bir depoyla halledebilirsiniz. Buraya konteyner, e, ağaç ev, kütük ev koyabilirsiniz. Yalnız beton zemini olmayan bir yapı olması lazım. Çünkü beton zemini olan bir yapı kesinlikle yasak. E, burası ruhsatla inşaat yapılacak bir yer değil. Etrafı ormanlarla çevrili. Gerçekten çok güzel bir yer. Ben buraya İstanbul'dan geldiğim zaman sık sık bu bölgeye, buralara geliyorum. Çünkü oksijeni çok bol. Dünyanın en zengin, en zengin oksijeni bu bölgede, Kaz Dağları'nda. Dolayısıyla tarlamıza da buradan çok rahat bir şekilde bir iki bin liralık greyder masrafıyla, yani tarlayı, yolunu biraz düzelterek gidebilirsiniz. Yalnız kadastro yolu değil, ormanın yolu burası. Kadastro yolu burası. Ormana sınır, ormanda etrafı çevrili. Bu da çok büyük bir avantaj. Değerli takipçilerim, şimdi hep beraber tarlamıza gidelim. Bu saklı cennetimizi, doğa harikasını sizlere tanıtalım. Değerli Ergin Gayrimenkul takipçileri, yüz otuz ada dört parseldeyiz. Bodurlar Köyü'ndeki tarlamızın şu anda içerisindeyiz. Değerli takipçilerim, yüz otuz ada dört parseldeki tarlamız sekiz bin metrekare müstakil tapu ve tarlamız o kadar güzel bir konuma sahip ki etrafı ormanlarla çevrili, çok güzel bir manzarası var. Bunun yanı sıra tarlamızın görmüş olduğunuz gibi yaklaşık bir dört beş dönümü, e, çayır bir alan. Etrafındaki ağaçlar da bize ait. Etrafındaki ağaçlar, e, komple bize ait. Yani sekiz dönüm bir yer burası. Buraya Bodurlar, e, Çanakkale, Balıkesir otoyolundan, Bodurlar köy yolundan buraya çok rahat bir şekilde gelebiliyorsunuz. Yani Bodurlar köy yolundan tarlanın mesafesi yaklaşık yetmiş seksen metrekare.
Aynı zamanda da ormanın içerisinden giden bir tarla yolu var. O tarla yolunu da yaklaşık şöyle bir iki saat graderle düzeltirseniz, yani bir iki milyar liralık masraf yaparsanız, graderin birkaç defa gidip gelmesi lazım. O zaman yani köy yolundan, köy e, asfalt yolundan tarlamıza çok rahat bir şekilde girip çıkabilirsiniz değerli takipçilerim. Burası konteyner koymaya, ağaç evi yapmaya, kütük evi yapmaya, bunun yanı sıra e, doğal yaşamı yaşamaya çok uygun bir yer. Görmüş olduğunuz gibi Kaz Dağları'nın etekleri çok güzel bir yer. Yani e, özellikle burayı tavsiye ediyorum. Buraya küçük bir çiftlik de kurabilirsiniz. Küçük bir hayvan çiftliğiniz olabilir. İstanbul'dan, büyük şehirlerin stresli, bunalımlı havalarından kaçıp burada yazları çok rahat bir şekilde yaşayabilirsiniz. Şöyle size tarlamızın e, coğrafyasını tanıtayım. Değerli takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir coğrafya var. Bu ormanlarda bize ait şu görmüş olduğunuz ağaçların noktasından, bittiği noktadan bize ait. Karşı taraftaki e, ağaçların olduğu nokta da bize ait. Etrafında çiftlikler var. E, hayvan çiftlikleri var. Gerçekten çok güzel bir yer. Aşağıdaki orman da bize ait. E, görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel. Hafif yüzde beş, yüzde yedi de eğimli değerli takipçilerim. Tarlamıza tarla yoluyla çok rahat bir şekilde gelebiliyorsunuz. Konumu harika. Buralarda tarlamızın sınırları içerisinde. Yine birazdan yola geçeceğiz. Yolun olduğu noktaya kadar tarlamızın sınırları içerisinde değerli takipçilerim. Gerçekten görmeye değer harika bir yer. Eğimli. Karşısında e, görmüş olduğunuz gibi hayvan çiftlikleri var. Tabiat harika. Kaz Dağları'nın etekleri, muhteşem bir iklim. Tamamen bir yayla havası. İnanın ayaklarım yere değmiyor. Astım hastaları için, astım, bronşita, K O A hastalarına burası çok iyi geliyor. Buranın en güzel avantajlarından bir tanesi de yolunun olması. Birazdan size göstereceğim. Buradaki orman da bize ait. Yani sekiz dönümün içerisinde. Şimdi tarla yoluna doğru hareket ediyoruz. Değerli takipçilerim, tarlamızın içerisindeyiz. Buradaki, evet, bu orman da bize ait dedim. Ee, Konum itibariyle görmeye, yaşamaya değer bir yer. Şu anda evet değerli takipçilerim, yine tarlamızın içerisindeyiz. Birazdan size orman yolunu göstereceğim. Evet, orman yolu da burası. Bu yolu böyle bir graderle yaklaşık bir, bir saat e, köy yoluna kadar, köy asfaltına kadar yetmiş seksen metre bu köy asfaltı. Gidip gelinirse burası gerçekten çok güzel. Arabanızla girip çıkabileceksiniz. Değerli takipçilerim, Çanakkale özellikle bu virüs salgınından dolayı son üç ayda en fazla gayrimenkulün satıldığı yer oldu. Evet, tarlamızın şu anda e, tam sınırındayız. Yol böyle devam ediyor. Değerli takipçilerim, ben şimdi tekrar değerli takipçilerim sizi Çanakkale Bodurlar Köyü'ne yüz otuz ada dört parsele sekiz bin metrekare müstakil adamıza, müstakil parselimize, tarlamıza davet ediyorum. Çanakkale'nin en güzel köylerinden bir tanesi olan Kaz Dağları'nın eteklerinde gerçekten gizli bir cennet. Tarla yolu var, asfalt yolu var, köy asfalt yolu var. Buradan tarlamıza çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Etrafı orman, orman merası. Bu da çok büyük bir avantaj. Sizleri buraya davet ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değerli takipçilerim, tekrar alıcısına hayırlı olsun diliyorum. Ve diyorum ki topraktan geldik, toprağa gideceğiz ve dünyada en fazla kazandıran yatırım aracı topraktır. Siz de küçük birikimlerinizle orta ölçekli bir gayrimenkul zengini olabilirsiniz. Ve bu doğa harikası, bu Kaz Dağları'nın merkezi olan Bodurlar Köyü'nde sizin de hayallerinizi süsleyebilecek meyve bahçeleri içerisinde evlatlarınızla beraber her türlü hastalıktan, virüs salgınlarından uzak, doğayla iç içe yaşayabileceğiniz bu kutsal şehirde iki yüz elli bin şehidimizin yatmış olduğu, Çanakkale destanının yazılmış olduğu bu kutsal şehir, şehrimizde sizin de bir yatırımınız olsun, sizin de bir tarlanız olsun. Hem geleceğinize yatırım yapın, hem sağlığınıza yatırım yapın. Çünkü doğa bütün hastalıkları yok ediyor. Doğa hücreleri yeniliyor. Sağlıklı, sağlıklı yaşamın en temel kaynağı değerli takipçilerim doğadır. Doğada yaşayan insanlar stresten uzak oluyor. Kan dolaşımı çok güzel oluyor, tansiyonu çok güzel oluyor ve bunun yanı sıra gerçekten doğa insana her şeyi veriyor. Gelin Şu mis gibi şu oksijen deposu, bu havayı siz de ölçün, siz de e, sinenize çekin. Ben Giresunluyum, Karadenizliyim. Buraya gelince de gerçekten kendimi Karadeniz'de, Kümbet'te, Dereli'de, Şebinkarahisar'da, Görele'de, Tirebolu'da hissediyorum. Trabzon'a, Rize'ye, Samsun'a, tüm arkadaşlarıma, Giresun'a, tüm arkadaşlarıma da buradan ayrıca sevgilerimi gönderiyorum. Tüm hemşerilerime ve Türkiye'de Edirne'den Kars'a tüm müşterilerime, herkese sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Doğru alanda, doğru zamanda yatırım yapmanın adresi Ergin Gayrimenkul diyorum. Gelin, Ergin Gayrimenkul bir işçi ailesinin çocuğu. Ergin Gayrimenkul Giresun'da doğdu, Çanakkale'li oldu ve size bu Kaz Dağları'nı size tanıtımını yapıyor. Bu Kaz Dağları'nı gelin, sizin de bir yeriniz olsun. Alıcısına hayırlı olsun. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Fiyat için ve daha geniş bilgi için değerli takipçilerim mutlaka beni arayın. Bütün sorularınıza cevap vereceğim. Aynı zamanda da ulusal basından da bizi Ergin Gayrimenkul yazarsanız, Ergin Kılıç Çanakkale, Biga, Gönen yazarsanız ulusal basından da bizi takip etmiş olursunuz. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.